Şimdi burada bu burası Efteni Gölü'nün etrafı, yani aynı zamanda Melen Çayımızın ve Efteni Gölü'nün havzası burası. Tabi biliyorsunuz son üç gündür ilimize çok ciddi anlamda yağışlar meydana geldi. İlimizde meydana gelen yağışlar son yirmi beş yılın son yirmi beş yılın en fazla yağışını şu son üç günde aldık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani e, çok ciddi anlamda e, yağışlar söz konusuydu. Bizim özellikle yukarı taraflarda, Yığılca tarafımızda, Hasanlar Barajı'nın etrafında, yani şöyle söyleyeyim size, şöyle tarif edeyim. Hasanlar Barajı'nın e, normal kapasitesi otuz beş milyon metreküpken seksen altı milyon metreküpe kadar çıktı. Ve şu an hala Hasanlar Barajı yetmiş yetmiş beş milyon metreküp civarında, yani yüzde yüzünün üzerinde. Dolayısıyla dolu savağından su kendini tahliye etmekte. Şimdi o suyun tamamı bu bölgeden geçiyor arkadaşlar. Yani gelip burada birleşiyor. Buradan Melen'den devam ediyor. Yani buradan denize dökülmek üzere devam ediyor. Şimdi bu geçen sene de aynı problemi yaşamıştınız. Haklısınız. Geçen yıl e, burayla ilgili D S İ'deki arkadaşlarımız bir çalışma yaptılar. Melen'in etrafını yükseltip bu taşmayı engellemek üzere. Bu proje bazı nedenlerden dolayı bir üç beş ay sarktı. Yani bütün aslında şanssızlığımız bu. Buradaki vatandaşlarımızdan da Allah razı olsun. Yani onların da durumunu biliyoruz. Onların da yanındayız. Şimdi arkadaşlarımız zarar tespitlerini yapıyor. Hatta ve hatta bir ötesini söyleyeyim. Geçen sene bu aynı havzada bayağı da hayvan telefatımız olmuştu. Yani büyükbaş hayvan, özellikle burada mandacılık söz konusu, ama bu sene tedbirlerimizi aldık zamanında. Bu hayvanları buradan başka yerlere tahliye ettik. Dolayısıyla bu sene bu hayvan telefatı olmadı. Herkes de bunun farkındaydı. Yani vatandaşlarımızdan da Allah yüz bin defa razı olsun. Onlar da bizim söylediklerimizi geri çevirmediler, bizi kırmadılar. O hayvanları almakla ne kadar haklı olduğumuzu anladılar şimdi. Yani suyun geldiği seviyede. Ama inşallah bu baştan söylediğim, yani Melen'in geri kalan kısmını, yani yapılacak olan işin tamamlanmasına mütakip olarak dün Tarım Bakanımız da buradaydı. Sağ olsun kendileri gerekli talimatları verdi D S İ'ci arkadaşlarımıza. Onlar şimdi bu işin hızlanması konusunda ilgili müteahhit firma da çalışmalarına hızlı bir şekilde bu sular çekilince başlayacak. Yani dolayısıyla bu senenin sonuna gelmeden, ya dört beş ay içerisinde buradaki bu taşkını önleyecek yapının bitirilmesi konusunda gerek talimatı verdi. Ben de burada bu işin takipçisi olacağım. Ya tabii ki şöyle, şimdi arkadaşlarımız Bir, hem hasar tespitini yapıyor çevre şehircilikteki arkadaşlarımız. İki, yani evlerine su basan insanlarımızın zararlarını gidermek için zarar tespit komisyonumuz var Defterdarlık bünyesinde. Bunlar çalışmalarına başladı. Üç, bizim tarımsal zararlarımızı da takip eden e, tarımda çalışan arkadaşlarımız şimdi bu tespitleri yapmaya başladı. İnşallah bu zararları gidereceğiz. Ama bunun yanında tabii Tarsim'den de vatandaşlarımızın sigortalı olanların bu zararların tazmini söz konusu ama biz kendi üzerimize düşen yani bu tespitlerin neticesinde gerekli inşallah şeyleri Sayın e, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ve Sayın Bakanlarımız zaten bu konuları yakından takip ediyor. İnşallah bu zararların giderilmesi konusunda gelecek talimatlar doğrultusunda gereğini yapacağız.